Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yine Afrika'ya uzanıyoruz. Batı Sahra'yı bir uçtan diğer uca yaran kum tepelerini görmüşsünüzdür fotoğraflarını. Bunlar rüzgarın çöle bir armağanı değil, çölün bir oyunu da değil. Birbirine paralel uzanan bu tepeler kumdan yapılmış bir duvardır. Sahravi halkının bağımsızlık talebinin önüne çekilmiş iki bin yedi yüz kilometre uzunluğunda bir settir. Fas'ın Batı Sahra halkına karşı savaşını resmediyor ve diğer tarafta utanç duvarı olarak anılıyor. Di-, e, tabii Fas için güvenlik duvarı. Duvarın sahipleri otuz bir Ekim iki bin yirmi beşte B M Güvenlik Konseyi'nde bir zafer kazandı. Batı Sahra halkının kendi kaderini tayin hakkına atıf yapan ama müzakerelerde Fas'ın sunduğu özerklik modelini esas alan bir tasarı kabul edildi. Rabat, Fas'ın Batı Sahra üzerindeki egemenliğini tesis edecek bir yol olarak gördüğü için tasarıdan son derece memnun. elli iki yıldır Sahravi halkının bağımsızlığı için savaşan Polisario cephesi ise tepkili, bağımsızlık ve kendi kaderini tayin hakkının müzakere konusu edilemeyeceğini vurguluyor. Polisario'nun destekçilerini etkisiz kılmak için tasarıda ince, e, bazı ayarlamalar yapıldı. Sahravi halkına verilen tek taviz burada kendi kaderini tayin etme hakkına gönderme yapılması. Polisario'nun geleneksel destekçisi Cezayir'in inadı bu sayede kırıldı. Tam karşı çıkmak yerine oy vermeme ya da katılmama yönünde ölçülü bir tutum sergiledi. Rusya ve Çin veto kartını kullanmayıp çekimser kaldı. Çekimser kalanlardan daimi olmayan üye Pakistan'da var. Amerikan-Fransız yapımı bir tasarı İngilizler de destek verdi ve on bir oyla geçti. Yeni bir sayfa açılıyor diyebiliriz Batı Sahra için. Bu meselenin biraz geçmişini ve Fas'ı zafere, e, yaklaştıran jeopolitik, e, değişimleri konuşmak istiyorum. yetmişlerde işte Kırmızı, e, Dere ya da Kızıl Dere ve Altın Nehir diye anılan topraklar, yani Batı Sahra İspanyol sömürgeciliğinin, e, işte devam ettiği yıllardı yetmişler. yüz kırk iki yıl süren sömürgeciliğe karşı Polisario yetmiş üçte Kızıldere ve Altın Nehir halkının Kurtuluş Cephesi olarak ortaya çıktı. Sagiye el Hamra ve Rio de Oro'nun Halk Kurtuluş Cephesi. Diktatör e, Franco'nun iktidarı sallanırken İspanya yetmiş beşte Batı Sahra'yı bırakmak zorunda kaldı. İspanya üzerinde uluslararası baskı da oluşmuştu. Fas ve Moritanya Batı Sahra toprakları üzerinde egemenlik iddia ederek Uluslararası Adalet, Ad, Ad, Uluslararası Adalet Divanı'na başvurmuştu. yetmiş beşte karar çıktı ve Adalet Divanı Fas ve Moritanya'nın toprak talebini, iddiasını, hak iddiasını reddetti. Divan, Batı Sahra'nın bağımsızlığı veya statüsüyle ilgili olarak Sahravi halkının kendi kaderini tayin etme hakkı olduğuna hükmetti. Bunun üzerine B M Güvenlik Konseyi ve Genel Kurul da, B M Genel Kurulu da Adalet Divanı'nın vardığı sonuca uygun kararlar aldı. Kararlarda Batı Sahra'da referanduma gidilmesi ve Sahravi halkının iradesinin belirleyici olması istendi. Polisario'nun yürüttüğü bağımsızlık savaşının hukuki temelleri bunlar. Fakat Fas, Uluslararası Adalet Divanı'nın kararına meydan okudu. altı Kasım yetmiş beşte Yeşil Yürüyüş adıyla tarihe geçen seferberliği düzenlediği kitleleri ellerinde Kur'an'la Müslüman Batı Sahra'ya sürdü. İşgal böyle başladı. üç yüz binin üzerinde insanın toprak için yürüdüğü bir seferberlik. Bu yürüyüşün ardından on dört Kasım bin dokuz yüz yetmiş beşte İspanya, Fas ve Moritanya ile anlaştı. Madrid Anlaşması diye bilinen anlaşmayı imzaladı. Anlaşmaya göre İspanya sömürge gücü olarak Batı Sahra'nın yönetimini Fas'a ve Moritanya'ya devretti, bıraktı. Polisario cephesi ise bu anlaşmayı tanımadı. yirmi yedi Şubat yetmiş altıda Sahra Arap Demokratik Cumhuriyeti'nin kuruluşunu ilan etti. B M kararına uygun bir hamleydi. Fakat bu uluslararası toplum tarafından tanınmadı. Afrika kıtasında kendi kaderini tayin hakkından mahrum bırakılan yegane bölge olarak kaldı Batı Sahra. B M hukukunda böyle. Fas, Atlas Okyanusu'na paralel olarak Batı Sahra'nın üçte ikisinin kontrolünü ele geçirdi. Fas ve Moritanya'nın saldırıları nedeniyle Sahravi halkının üçte biri, birazcık daha fazlası belki Cezayir'e sığındı. Cezayir'in kuzeybatısında Cezayir-Fas-Moritanya üçgenine yakın çöl bölgesinde Tinduf'taki işte, e, kamplara yerleştirildi bu insanlar. Bugün bu kamplarda yaşayanların sayısı yüz yetmiş binin üzerinde. Bu kamplar Polisario cephesinin organizasyon üssü haline geldi ve mücadeleyi buradan yürüttüler. Moritanya yetmiş dokuzda Polisario lehine Batı Sahra'dan çekildi. Fakat Polisario Moritanya'nın bıraktığı bu toprakların Fas'ın eline geçmesini önleyemedi. Bu topra-, bu topraklar tekrar e, işgal edilmiş oldu. Fas kontrolünü tahkim için seksenden itibaren e, iki bin yedi yüz kilometre uzunluğunda kumdan duvar inşa etti. yedi sekiz yıl sürdü bu inşa. İşgal ettiği şehirlere Faslıları yerleştirdi. Bu şekilde demografik yapıyı da kendi lehinde bozdu. Polisario ile Fas arasındaki savaş doksan birde ateşkes ve B M misyonunun devreye girmesiyle sona erdi. Bu misyon özünde kendi kaderini tayin hakkının hayata geçirilmesini sağlamaya dönük bir e, uluslararası e, girişim. Ve ateşkes bu yönde bir e, referanduma gidilmesini de içeriyordu. iki binli yıllarda teklifler savaşı başladı bu sefer. B M'nin e, Fas'ın kontrolünde sınırlı özerklik teklifini Polisario kabul etmedi. Yine B M'nin bağımsızlık ya da tam özerklik tekliflerini de Fas kabul etmedi. Bu yüzden referanduma da gidilemedi. Ve düşük yoğunluklu çatışmalar da devam etti. otuz bir Ekim iki bin yirmi beşte B M Güvenlik Konseyi'nde kabul edilen kararda teklif şöyle formüle ediliyor. Konsey, Batı Sahra halkının kendi kaderini tayin hakkını sağlayan nihai ve karşılıklı olarak kabul edilebilir bir siyasi çözüme ulaşmak amacıyla Fas'ın özerklik önerisini temel alarak tarafları müzakereye davet ediyor. Burada ince bir işçilik var tabii. Amerikalıların ilk tasarısı tamamen Fas'ın istediği şekilde kaleme alınmıştı. Fakat bir de tabii konseyde bir bariyer var. Onu da aşamayacağını gördükleri için düzenlemeler yaptılar, ayarlamalar yaptılar. Rusya ve Çin'in veto etmesini önlemek en önemli mesele bu ve de Cezayir'in direnişini kırmak. B M'nin yetmiş beşteki kararlarına uygun bir gönderme yapıldı burada ve bu değişiklik tuttu. Fas'ın egemenliği altında özerkliğin en uygun çözüm olduğu önermesine dayanan bir karar ve genel olarak Fas'ın Batı Sahra üzerindeki egemenliğini onaylayan bir karar olarak da algılanıyor, görülüyor. Yani her iki taraf da bunu böyle görüyor daha doğrusu. Bir taraf oraya giden tehlikeli bir e, açılım olarak, diğer tarafta evet artık bizden yana her şey diyen bir yorum içerisinde. Fas Kralı Muhammed, B M'nin Fas'ın Batı Sahra planına verdiği tarihi desteği muazzam bir gurur diyerek övdü. Demek ki epeyce kendi lehlerinde görüyorlar. Polisario ise temelde şunu söylüyor. Fas'ın yasa dışı işgalini meşrulaştıran ya da Sahravi halkını kendi kaderini tayin hakkından mahrum bırakan herhangi bir süreç kabul edilemez. Polisario'nun Tasarı tartışılırken temel e, talebi ya da beklentisi şuydu: bağımsızlık seçeneğini içeren bağlayıcı bir referandum kararda net olarak ifade edilmeli, yer almalı. Ne var ki bu talep somut, e, somutlaştırılmadı. Bununla ilgili garanti de sunulmadı. Fakat Polisario yeniden askeri bir tırmanışı tetikleyecek e, sertlikte bir duruşta sergilemiyor. Öyle bir tutuma da girmiyor. Yine uluslararası alanda diplomatik çabalarla işte bu kanalları zorlayarak mücadeleyi sürdürebileceğini düşünüyor. E, bir tarafta en büyük destekçisi Cezayir. Cezayir'e göre kabul edilen tasarı B M'nin önceki tekliflerine göre bazı iyileşmeler içerse de e, önemli eksiklikler barındırıyor. Asıl önemlisi metin B M'nin dekolonizasyon doktrinini, politikasını yansıtmıyor. Polisario'ya siyasi, lojistik ve diplomatik destek sunuyor sonuç itibariyle Cezayir ve kararda net bağımsızlık garantisi olmadığı için de kızgınlığını e, bir şekilde açığa vuruyor. Yine de tam karşı çıkmak yerine oy vermeme veya katılmama şeklinde daha e, hani e, işte ölçülü diyebileceğimiz bir e, karar sergiledi, tutum sergiledi. Cezayir sonuç itibariyle Amerikan yönetimiyle de diplomatik görüşmeleri e, önemsiyor ve bölgesel istikrarsızlık e, riski e, var. Bunu azaltmaya çalışıyor. Süreci tıkayan taraf olmak da işine gelmiyor. Bu Cezayir'in daha fazla tecrit edilmesi anlamına da gelecektir. Zaten Avrupa kanadıyla ilişkilerinde ciddi sorunlar var, özellikle Fransa'yla. Bu riskleri bertaraf için de tepkisini işte diplomasi kanallarına taşımayı seçmiş gözüküyor. Bu kararın nasıl bir iklimde çıktığı son derece önemli. Çünkü bir değişim var burada. Amerika'nın tutumunda e, özellikle değişim var. Uluslararası koşullar iki bin yirmiden sonra Fas lehine döndü. Konseyden çıkan karar, Fas'ın A B D'ye yanaşması ve Avrupa Birliği ile ilişkileri geliştirmesinin bir ödülü de sayılabilir. Yani İspanya, Almanya, Fransa, e, Avrupa Birliği dışından İngiltere ile e, ilişkilerini önemli ölçüde ilerletti. Aynı zamanda bu adım Cezayir'in Fas ile, pardon, Fransa ile ilişkilerinin bozulduğu bir döneme de denk geliyor. Tasarının iki finansöründen biri Fransa. Bunu unutmamak lazım. E, Fransa Fas'tan yana politika güdüyor.
Trump yönetimi e, işte hani e, şimdi bunu da e, barış yapıcı olarak kendini pazarlıyor. Bunu da başarılar listesine ekleyecek muhtemelen. Sonra da Cezayir ile Fas arasındaki soğuk savaşı bitiren bir girişim başlatacak. Ee, özel temsilciler bunu özellikle e, geçen ay vurguladılar. Aslında bu girişimleri eksen kaydırma operasyonu olarak da görmek lazım. Şöyle ki Fas Güvenlik Konseyi'nin üç daimi üyesi A B D, Fransa ve İngiltere ile müttefik haline geldi. Bunu söyleyebiliriz. Rusya ve Çin ise Cezayir'le ilişkileri önemsiyor fakat Fas'la da kavgalı olmak istemiyor. Bunun yanı sıra iki ülkenin Afrika'daki hesapları da oldukça büyük. Yani Rusya ve Çin'in, özellikle Çin'in Batı blokunun Batı Sahra planına taş koyup Afrika'daki güç rekabetini kendilerince gereksiz yere kızıştırmaktan kaçınıyorlar. Bu süreçte başka jeopolitik bir dinamik devreye girdi. Bence bunun önemi hiç de az değil. Nedir o? Fas Aralık iki bin yirmide Trump dönemin, Trump'ın ilk döneminde Abraham anlaşmalarını imzalayarak İsrail'le ilişkileri normalleştirdi. Ee, yani Birleşik Arap Emirlikleri, Sudan ve Bahreyn'le aynı paralel e, adımları attı. Buna karşın Amerikan yönetimi de Fas'ın Batı Sahra üzerindeki hak iddiasını tanıdı. Yani adıma karşı adım atıldı. İsrail'le yakınlaşma Fas'a istihbarat, askeri güvenlik ve teknolojik işbirliği kanallarını açtı. Bu önemli bir e, denklem değiştirici olarak da karşımıza çıkıyor tabii ki. İki ülke önce savunma alanında eğitim ve teknoloji transferini içeren askeri işbirliği anlaşması imzaladı ve bu işbirliği her sene bir adım daha ileri gitti. Ardından mesela bir yıl sonra istihbarat, hava savunma, elektronik harp alanlarında bir anlaşma daha imzalandı, ilişkiler derinleştirildi. Sonra bir yıl sonra Fas, İsrail'den Heron tipi SİHA'lar, Barak M X savunma sistemleri ve bir casus uydusu satın aldı. En, en son bu en sonunda bu casus uydusu devreye girdi. Ee, ya bu sene içerisindeydi ya da geçen senenin sonuydu. Tarihini tam hatırlamıyorum. Şimdi ortak SİHA üretimi için de yine adımlar atıldı. İsrail'in Elbit Systems şirketiyle elektronik harp ve sinyal istihbarat sistemleri üzerinde e, işbirliği, sözleşme ya da işte e, e, alım anlaşmaları imzalandı. Bu ilişkiler Fas'ın Batı Sahra'ya yönelik savunma, istihbarat ve gözetleme kapasitesini önemli ölçüde artırdı. Ve tabii ki bu güç e, denklemindeki bu değişiklik pazarlık masasına da yansıdı. Buna karşılık E, Golani Tugayı gibi Gazze'de soykırım operasyonuna katılan askeri birlikler Fas'ta tatbikatlara katıldılar. Fas limanları İsrail'in e, İsrail'e e, silah taşıyan gemilere açıldı, hizmet sundular. E bu tabii ki e, Fas'ta siyasi e, ortamı biraz gerdi, tepkiler de var. Fakat e, kral e, tutturduğu yolda devam etti. E, yani bu ilişkinin işte Batı Sahra'da görüldüğü gibi e, kendi ulusal çıkarlarına hizmet edeceğini düşündü kral. Özetlersek Amerikan himayesinde Fas-İsrail dostluğu Rabat'a diplomatik sermaye sağladı. Amerikan yönetimi de Fas'ın pozisyonunu güçlendiren adımlar attı, tutumlar belirledi ve Sahravi halkının bağımsızlık arayışı bu şekilde darbe aldı. Buna karşın B M hukukundaki Batı Sahra'nın statüsü henüz değişmiş değil. Batı Sahra, B M'nin sömürgecilikten arınma mekanizması ve genel kurul e, kararları çerçevesinde kendi kaderini tayin hakkını kullanamamış bir toprak parçası olarak duruyor. Ve bu son karar Batı Sahra'da referandum için Birleşmiş Milletler misyonunun devam etmesini de temin ediyor. Aslında Rusya ve Çin'in kararda çekimser kalması, veto etmemesi bir şekilde bu misyonun devamını da sağladığı için. Bu, bu misyon doğrudan kendi kaderini tayin hakkına dayanan bir misyon. Polisario, Kızıl Dere ve Altın Nehir topraklarının bağımsızlığı için bayrak açtı. Ee, tekrar vurgularsak, işgal genişlerken Tinduf'ta kamplar kurdular. Çocuklar, yaşlılar, sürgünler orada yeni bir toplum inşa etti. Çok zor koşullarda onlarca yıl beklediler ve direndiler. Ve güç denklemi şimdi değişti. Uluslararası koşullar bu savaşı eski haliyle sürdürmeyi neredeyse imkansız hale getirdi. Bunun karşısında sabırlı olmayı tercih ettiklerini görüyoruz. Evet. Mesele birazcık e, ucu açık bir mesele aslında. Bundan sonra ne olacağını da izlemek lazım. Yani bu müzakere süreci olacak mı, olmayacak mı, nasıl olacak, nasıl bir sonuç çıkacak, e, referanduma gidilecek mi, gidilmeyecek mi? Bütün bunları bekleyip göreceğiz. Bugünlük bu kadar. İzleyen, dinleyen, yorum yazan, paylaşan, abone olan ve katkıda bulunan bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.